Hayvancılıkla ilgili çok önemli bir girişim başlattık. Küçükbaş hayvancılığı geliştirmeyle ilgili bir proje. Çeşitli ilçelerimizden otuz aileye on beş koyun, bir koç vereceğiz. Ama bunu dönüşüme tabi tutacağız. Yani bir buçuk sene sonra bir kısmını alacağız. İki kişiyi birleştireceğiz, bir aileye yine vereceğiz. Yani bir müddet sonra ki bunun biz şu anda ön hazırlıklarını ve ön taleplerini alarak başlayacağız ama aslında bunun devamı da gelecek. Taleplere göre, aile işletmeleri taleplerine göre de bunları çoğaltmayı planlıyoruz.